Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mico'yu 1000 kupa yapmaya çalışıyorum. Şu an 978. Şimdi 1000 kupa yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, yarım saattir uğraşıyorum 1000 kupa yapmak için. 4 gündür 600 kupadan 900 kupaya kadar ilerledim. Şimdi o kadar sıkıntı ya. Buralarda şeyleri bu çok iyi. Ama Mico burada kötü biraz. Göstereceğim 1000. Hala 8 savaşçı var ya. Büyük bir şey değil. Acaba ne? Burada Allah.
Back off!
O benim çok iyi alır ya. Ortaya nasıl geçeceğim, alan da geliyor. Hadi ya, bir kişi daha ölsün. Ne kadar iyi olur ya. Başımızın çaresine bakacağız. Bir savaş kaldı. Evet. Şurada biraz kalalım. 7 kişi var. Çok sıkıntı.
Hey, hey, hey! Easy, fella!
Ya hayır ya.
What's going on around here? Testing 1, 2, 3. Testing.
985 oldu. Mico. Mico son tutorial. Ne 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 ne. Ya ben anlamadım ya. Bu Rosa niye ikide bir çalışıyor ya?
Time for some whack-a-doodle.
Arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Her bir like doğum günüm kutlu olsun demek.
Mico. Toto. Mico'yu arkadaşlar, siz demiştiniz Buzz'ı 1000 kupa yap. Buzz'ı da 1000 kupa yaptım. Hatta 1008 şu an kupası. Benim şu anlık en iyi oynadığım karakter Buzz. Yani en sevdiğim karakter Buzz. Arkadaşlar, yorumlarda da yazabilirsiniz. Öbür sefer 1000 kupa hangi karakteri yapabileceğimi. Ama 5 savaşçı kaldım ben. Ne 800 kupa. Dyna'yı ben alamam. Dyna. Yok. Aa, beleş yük aldık lan. Beleş yük.
Oh, back off!
Yemez bana Dynamike. Yemez yemez.
Business going on around here?
997 son maç.
Countdown to chaos.
Son maç 1000 kupa için. Son maç arkadaşlar, son. Hadi. Son maç. Mico'yumuzu da 1000 kupa yapalım. Az önce herkes Dynamite'ti ya. O Dynamite nasıl benim oldu?
Testing 1, 2, 3. Testing.
Arkadaşlar, 300 abonede hesap çekilişi yapacağım. 300 abonede. Like ve abone atmayı unutmayın. 300 abone ol. Allah hayır, Allah hayır ya.
Going on around here?
Arkadaşlar, nasıl oldu ya? 989'a düştüm ya. O Edgar ne yaptı? Ben dedim ya. Ben dedim Edgar'a. Edgar burada Mico gitmez ya. Gidiyorlar.
Hello, my good
Şimdi ben bir sürü kupa düşeceğim.
9 seviye başladım. Gel bakayım, şu kutular şeyi gelmeden önce. 4 yük oldu şimdi. İyi. İyi, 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 iyi. İyi. İyi, iyi, iyi. İyi. Leon, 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 Leon. Yemek sepeti. Ya ben de o zannettim. Klonuymuş. Gel bakayım, burada mısın? Hacı. Burada değil misin? Sen oradasın.
Oh, back off!
Ya klonu olan çok iyiydi. Gel bakayım.
Hey, hey, hey! Easy, fella! Louder, mister.
Aldım.
I'm recording you.
Ya Leon askıla beni alıyordu ya. Hayır hayır ya, yeter ya. Vallahi yeter ya.
Jungle gym in the sky.
Ya nasıl pusuyorsunuz ya?
Yeah, this is just a side gig.
Üf. Son maçta kaça gittik ya?
Yeah, this is just a side gig.
Daha iki maç var. 1000 kupa olması. Vallahi herkes gibi ben de pusacağım ya. Ben de pusuyorum ha. Ne kadar adamlara bulaşmazsam o kadar iyidir.
Don't mess with the whistle.
Şurada adam var. Hadi. Oo, garantilememiz lazım şu an öbür maçı. Ya birinin daha olması lazım. En az ikinci olmam lazım.
Neredesin ya?
Hey, hey, hey! Easy, fella. Go ahead, just keep laughing.
Ve son maç hadi. 1000 kupa olayım, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de yakında kulüp kuracağım. Gelmek isteyenler gelebilir kuzenimle birlikte. Hadi son maç.
Time for some whack-a-noodle.
İki
Hey, hey, hey! Easy, fella.
Benim abi. Ne? Benim hayattaki şansım yok ki. Benim hayatta şansım. 405. Yükümüzü de alıyoruz. Bu da beşinci. Benim şu an 1000 kupa olmam için en az üçüncü olmam lazım. En az üçüncü olmam lazım. Biri daha gitti. Ah, biri daha gitti. Hadi üçüncü olayım hadi. Şu Mico'yu 1000 kupa yapma. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi çevirebilirsin. Mecbur olmam lazım. Ah, hadi. Bir son. Son. Son kişi. Hadi. Hadi. Son. <laughs> Ya hadi ya. Nasıl alamıyorsun ya onu? Ben seni alacağım. Gel gel gel. Evet.
Enough monkeying around. I think there's some monkey
Ya olamadık. Aa, tam da 1000 kupa olmuşum.
Whoa! Time for some
Ve 1000 kupa Mico. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizin Ramazan bayramı Ramazan yani işte Ramazan bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramı işte kutlu olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Like ve abone atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.